Kendisini mutlulukla sunuyorum. Sevgili Levent Erden. Hoş geldiniz.
Vallahi çok teşekkür ederim. İnanılmaz yani. Ne güzel sözler bunlar. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. İyi ki geldiniz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Oh.
Bize zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim.
Aman efendim ne demek, keyiftir benim için.
Vallahi bizim için daha keyifli Levent Beyciğim. Şimdi iyiyim demek yasak. Ben biliyorum zaten nasılsınız desem iyiyim demeyeceksiniz ama ben gene de yasak kelimesini de pek sevmesem de iyiyim demeden nasılsınız diye sorsam ne cevap verirsiniz?
Ben sevmem. Yoğun, yorgun, hareketli, çok zamansız, uykulu. Hepsi birden.
Kaç saat uyuyorsunuz?
6'yı aşarsam çok mutlu oluyorum. 7 uyumak istiyorum. 6'yı aşmaya çalışıyorum.
Ama kaç uyuyorsunuz?
6.
5.
Yok 5. 5'i geçiyorum. Ne yapıp yapıp geçiyorum.
Ha.
Ne yapıp yapıp geçiyorum. Olmuyor.
Güzel.
Artık
Değil mi? Benim mesela 8 saat uyumazsam ben insan kılığında dolaşamıyordum.
ben insan kılığında dolaşmadığım için hayat kolay tabii.
Hiç öyle değil vallahi, kusura bakmayın. Sizinle nereden başlayacağım, neleri konuşacağım inanın bilmiyorum ama önce şunu sormak istiyorum. Her alanda bu kadar aktif ve gerçekten hani taş yerinde ağırdır dedikleri sözden yola çıkarak söylüyorum. Konuyu hakim olduğunuzda ve ele aldığınızda bir ağırlığı olan söylemleriniz, yazılarınız ve duruşunuz olabilmesi nasıl oluyor?
Meraktan. Yani bir kere gerçekten merak ediyorum ama bu sadece bana ait değil, benim tüm neslime de ait bir şey. Çünkü biz televizyon öncesi çocuklarıyız ve radyo ile büyüdük. Radyo ile büyüyünce bir şeyler yaparken duyduğunuzu sürekli canlandırmanız lazım. Ne oldu yani? Adam balina diyorsa şimdi televizyonda balinayı görüyorsunuz, internette balinayı görüyorsunuz ama orada balina malina yok radyodayken. O zaman balinayı da düşüneceksiniz. Ya da işte şimdi herkes dizi seyrediyor. O zaman arkası yarınlar radyo tiyatroları var. Orada efektlerden atların gittiğini, kapıların kapandığını, insanların çıktığını düşünmek zorundasınız. Hepsini birden birleştirmek durumundasınız. Hayal etmeyi ve merak etmeyi öğreniyorsunuz. Çok az belge var elinizde. Yani işte 2 tane ansiklopedi var, onların peşinden gidiyorsunuz. Ne bulursanız okumaya gayret ediyorsunuz. Onun için meraklısınız. Hele hele işte ben daha sonra da yatılı okulda falan da okuduğum için bu sefer de çevrenizdeki insanlarla yan yana olduğunuz için hep herkesin merakını da paylaşıyorsunuz. Bir konuda siz çok meraklı değilseniz dahi yanınızdakiler çok meraklıysa siz de oradan epey bir şey kapıp sağda solda da satabiliyorsunuz.
Müthiş bir şey ve böyle büyüdünüz.
Böyle büyüdüm ben.
En merak ettiğiniz şey neydi?
O en merak ettiğim şey her zaman uzaydı ya. O zamanlar her zaman uzaydı. Tabii yani Kimse doğru düzgün bir şey söylemiyor.
Gerçekten mi? Neden?
Yani o zamanlar hele bir de daha Ay'a yeni gidiliyordu, unutmayalım. Oradaki inanılmaz şeyler vardı. Mesela bana hakikaten sonra çok etkisi olmuş bir laftır. Neil Armstrong Ay'a inecekken sadece 38 ila 40 saniyesi var nereye ineceğini bulmak için. 50 bin kilometre kare kadar bir yer belirlenmiş. 50 bin kilometre kare hani işte Trakya'nın iki misli kadar. Ve 40 saniyede bütün her şeye bakarak en ideal yeri bulacak. İşte sert olacak ama kaya olmayacak, ama kum olmayacak, işte kaçmasın ama tekrardan havalanacak. Bir de hata yaparsanız orada kalıyorsunuz. Hani 40 saniyede her şey hakkında fikir sahibi olup doğruyu değil ama doğruya en yakınını bulabilmek gibi bir şey çıkıyor piyasaya.
Ben bunu ilk kez duyuyorum.
Onun için de o zamandan beri hani 35-40 saniye içinde ne kadar fazla veriyi toplayıp onları ne kadar kolay analiz edip anlamlandırıp oradan da kendinize bir şey çıkartıp sonraki yol planınızı belirlemek gibi bir durum çıkıyor ortaya.
IQ'nuz kaç Levent Bey?
Yani yüksek olduğu tartışılmaz tabii ki.
Evet. Peki çok...
Yani çocukluğumda öyleydi, sonrasında da bir miktar biliyorum, evet yüksekti.
Peki hep şeyi merak ediyorum. IQ'su yüksek bir insan nasıl kendine yer buluyor?
Bu zor bir şeydir. Yani ben her zaman arkadaşlarımın çocukları, torunları IQ'su yüksek dendiği zaman vah zavallı, defolu derim. Çünkü diğer yani konuşması etmesi hele çocuklarda zordur. Pek anlaşılmaz, neyin için dediği anlaşılmaz falan ama iyidir, fark etmez. Kendi kendine yolunu bulur.
Nasıl buldunuz?
Yatılı okulda. <laughs> Bilmem ben, yani yatılı okul tabii de ben Galatasaraylıyım.
Yatılı okul iyi mi?
Yani Galatasaray tabii ki bir yatılı okulun çok daha üstünde, dışında çok daha fazla olanağa sahip. Bir de gelen hani geleneğin ve var olan kültürün etrafta insan dahi olmasa başka bir şeyleri zaten merak eder hale geliyorsunuz. Bazı açılardan tabii ki yani belli şefkat eksiklikleri, şunlar bunlar tartışılmaz. Ama öbür taraftan da çok sağlam oluyorsunuz çünkü darbelere dayanıklı hale geliyorsunuz.
Evet, çok böyle arada kalıyorum. Benim annem de yatılı okulda büyümüş. Çok güçlü bir kadın gerçekten ama bir o kadar da evet sevgiyi ve şefkati az görmüş biri. Hep söyler yani dokunmayı sevmez, öpmeyi sevmez, sarılmayı sevmez, seni seviyorum demez. Ve bizim en büyük kavgamız budur yani. Bir dokun, bir sarıl, bir öp ya, bir seviyorum de.
Ben de tam tersine illa dokunuyorum çünkü kimseye dokunamazsınız etmezsiniz.
Ha.
Yani ne bileyim işte akşamleyin tuvalete kalkarsanız yatarken arkadaşlarınızın üstünü örtersiniz.
Ha mesela.
Onu kimse sizden istemez. Zaten o doğaldır çünkü eminsinizdir birileri de sizin üstünüzü örtecek.
Bu romantikmiş.
O tabii canım. Yani herhangi mesela işte Galatasaray'ın orta katlarında tuvalet yoktu o zaman. Yani oturursunuz, yanında kim bulursanız hadi tuvalete dersiniz ve yanınızda biri gelir. Gelir sadece sizi orada yalnız bırakmamak için. Çünkü işte o yalnızlığı yönetmeyi öğrenirsiniz. Sonra da her zaman yalnız olacağınızı çok erken öğrenirsiniz. Şimdi insanlar çok geç öğreniyorlar, çok zorlanıyorlar kalabalıklarda yalnız oldukça.
Evet, kalabalıklarda yalnızız. Peki şimdi baktığımız zaman tabii Galatasaray Lisesi, Boğaziçi Üniversitesi bunlar bizim için çok büyük şeyler. Hele ki o dönem için çok büyük şeyler. Peki siz o dönem bu okulların çok büyük okullar olduğunu biliyor muydunuz ya da aileniz biliyor muydu da sizi buraya yolladı? Nasıl bir aile yapınız vardı?
Babam Milli Eğitim Bakanlığı'nda görevliydi. İşte annem de bir konsolosluk, bir sefarette çalışıyordu. Ama zaten o zaman sınavlarla giriliyordu her yere. Onun için işte Galatasaray şu bu. Boğaziçi'nde ise yani ben alnımda bir şey yazmasını istemediğim için işletme okumak istiyordum zaten. Çünkü ben şucu bucu şu bu olmak istemedim. Çünkü ne yapacağımı hiç bilmiyordum. Onun için onu yaptım.
Ben de öyle iktisat okudum işte.
Tabii. Yani en güzeli.
Ne yapacağım?
Ama olsun, Boğaziçi'nde de kendi içinde tabii ki onun da varlığının kattığı çok fazla şey var. Ama tabii bir de 12 Eylül 12 Mart'ın da getirdiği bir avantaj var. Bütün fecilikleri, faciaları ve bugünü berbat etmesinin yanı sıra benim önümdeki herkesi 12 Mart götürmüştü. Yanımdakileri 12 Eylül götürdü. Yani mesela ODTÜ'ye benden aynı zamanda girmiş sınıf arkadaşlarım benden 2,5 sene sonra bitirebildiler. Bir anda dönem değişti. Böyle kulaklarınızı şöyle açtığınızda yelken gibi uçuyordunuz. Onun için de çok erken yaşlarda çok güzel pozisyonlara geliyorsunuz. Onun da gereğini yapabilirseniz daha da başka taraflara gidiyorsunuz ama bu tamamıyla şanstır. Yani ben bugün aynı zeka, aynı bilgi, aynı okuma, aynı eğitim, aynı her şey aynıyken dahi o geldiğim yerlere en az 15 yıl, belki de 20 yılda gelirdim. Belki de bir enayi İK'cı beni beğenmeyip çok fazla asi bulup bir yerlerde katletmiş olabilirdi.
Evet doğru, dönem de insana yardımcı değil mi yolunda?
Tabii ki kesinlikle.
Yani aldığınız eğitim, okul, okulun o dönemki ağırlığı ama sonra da iş hayatına geçtiğinizde bütün ülkenin hali önemli.
Ülkenin, hatta dünyanın.